Dur şimdi. Kaç abicim. Kaç. Tamamdır ya, canımız doldu birazcık. Oy, adamı nasıl aşağı attık lan, süperdi vallahi. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sabri ve arkadaşlar bugün Son Oyuncu'da Skywars oynuyoruz. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın ve aşağıdaki Discord adresine gelirseniz beni çok ve çok mutlu etmiş olursunuz. Bugün arkadaşlar ben normalde hep Craftrise'da Skywars oynardım ama şimdi Son Oyuncu'da normal bir Skywars deneyimi yaşamak istiyorum. Bakalım nasıl oluyormuş. Bu arada buradaki oyuncular daha Craft Rise'dan daha böyle acemi ama bu iyi, benim için iyi bir şey, iyi bir şey, iyi şey yani, iyi benim için iyi bir şey. Evet, doğru söylemişim. Ben neden öyle bir şey dedim ki, neyse. Ben de çünkü acemi olduğum için Skywars'ta kazanabiliyorum bazı elleri yani. Sen gel kardeşim. Hop. Abi. Gördüğünüz gibi. Abi yapma. Abi ben kendim intihar ederim daha iyi. Adam birazcık deli çıktı ama benim nasıl o kadar az kalbim kaldı lan. Ama nasıl rekt attığımı gördüğünüz çok iyi attım ya. Çok iyi rekt attım ya. Neyse. Şöyle abi şu kaskımızı bir giyelim. Şu oltamızı bir alalım. Şunları bir giyelim. Şunları bir alalım. Şunu da bir alalım. Hayır ya! Ne yapıyorsun? <laughs> Ödüm koptu lan. Bu ne? Oo, bu güzelmiş bak. Gel bakayım. Gel bakayım aslan parçası. Şu chest'i bir almak istiyorum açıkçası. Güzel şeyler çıktı mı bilmiyorum. Çıkmıştır. Yok, çıkmamış, pardon. Şöyle. Ortada adam var mı? Şu anda bu videonun bir konusu yok yani. Troll falan da değil. Sadece bu videoda sadece Skywars oynayacağım yani. Sadece oynayışımı göreceksiniz. Pek de pro değilim bu arada. Linç demenizi istemiyorum. Yani pro değilim. Bunu en baştan söyleyeyim de. En baş olmadı tabii ki de. Birazcık ara geçti videodan. Kardeşim. Seni attık mı? Atamadık. Aha, attık attık attık. Güzel. Yalnız ben seni niye attım ya? Benim senin zırhlarını almam gerekiyordu ama. Oy, güzel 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 güzel. Ama bu adam bizi öldürürse kötü ama. Abi git buradan, git buradan, git buradan. Hayır git. Git. Git bak ben acemiyim, git. Git. Git buradan. Tamamdır, tamamdır. Abi koş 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 koş. Adam bizi kesmeye geliyor. Adam bizi kesmeye geliyor. Adam bizi kesmeye geliyor. 3 canımız var, kaç. Bakayım. Adam vallahi bizi kesmeye geliyor. Dur şimdi.
Kaç abicim. Kaç. Tamamdır ya, canımız doldu birazcık. Oy, adamı nasıl aşağı attık lan, süperdi valla. Neyse. Şöyle bakalım abi, kaç kişi kaldı? 3 kişi kaldı. Süper. Güzel. Oğlum nasıl oynadım lan ben? Valla kendimden beklemedim performanslar şu anda. Normalde ben çok kötü oynuyorum yani Skywars'ı aşırı, yani hiç denilmeyecek kadar kötü oynuyorum ama şu anda çok güzel oynadım yani. Şöyle. Neredesiniz kardeşim siz ya? Neredesiniz? Dur. Adam da mı troll yapıyormuş? Bak bak sen şuna. Buraları falan kırmış bak şurayı. Yalnız bu haritanın ismi ne? Saksılar. Evet, yarınki trolü buldum arkadaşlar. Şuraları boş bırakacağım. Adamlar burada cam olduğunu sanacak. Hop atlayacak. Easy. Bu adam hangisi kırdıysa ona vallahi bana video fikri verdi. Eyvallah, sen adamsın. Şimdi ben de yalnız başkasına verdim. Şu anda başkası videoyu izliyorsa ben de başkasına video fikri verdim. Neden böyle bir şey yaptım? Şöyle seni düşürebilir miyiz? Düşüremeyiz. Tamam, boş ver o zaman. 3 kişi, 3 kişi de burada. Hepsini görüyorum. Ama ay lan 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 lan. Neyse. Şimdi yok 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 yok. Öyle bir şey yapmayacağım. Öyle bir şey. Aslında şöyle bir şey yapabilirim. Git buradan. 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 <gasps> Gitti. İşte bu kadar be. İşte bu kadar be. Oğlum işte böyleyiz ya. Dur. Süper. Aman diyeyim. Aman benim az canım kaldı. Sen bana hiç geleyim deme. Benim az canım kaldı. Şimdi sen oradan bana bakıyorsun. Beni okluyordun. Al ben de seni oklayayım da ödeşmiş oluruz. Şöyle. Neyse boşver, ben okta da pek iyi değilim. Eskiden ben okta çok iyiydim bu arada. Şimdi birazcık unutmuş olabilirim ama. Şöyle sana atsam gelir mi oraya? Gelmez. Boşver o zaman. Şimdi şöyle jitter yaparak gidiyorum. Bu bende bağımlılık haline geldi bu arada. Jitter yaparak gidiyorum böyle. Nasıl oluyor? 13 CPS lan, güzel. Craftrise'de galiba CPS sınırlaması var abi. Craftrise'de en fazla 10 CPS yapıyorum. Burada 13 14 falan yapıyorum lan. Burada nasıl bir şeyim lan ben? O çok iyiyim ha. Kardeşim orada değilim. Boşuna bakma oraya. Şuradan bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Tamam boş. Altın elma. Adamı düşüreceğiz mi? Ve arkadaşlar bu el biz kazandık. İşte abi gördüğünüz gibi Craft Rise'de neredeyse hiç kazanamayan bir oyuncuyken eski videolarımı izleyin, hiç kazanamıyordum. Burada nasıl kazandığımı ben de bilmiyorum. İkinci parttan devam ediyoruz. Hemen şöyle kim var yanımda? Blitz Kapcım varmış. Tamamdır. Tam okuyamadım bu arada ismini. O saçma bir ismi vardı. Saçma değildi tabii ki de. Kimsenin ismiyle dalga geçmiyoruz ama Kapçı Sambar nedir ya? Neyse. Şöyle. Ya neden hep zırhlar çıkmıyor ya? İlla biz mi ortaya gideceğiz? Tövbe ya Rabbi ya. Bir elmas set çıkmıyor base'den, dur. Hop. Güzeldi. Şöyle.
Abi şuradan belki de elmas set çıkar. Çıktı bile. Tamamdır. Hop. Bu arada chest plate'im yok. Chest plate, chest plate, chest plate. Anam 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 anam, al kaç, al kaç, al kaç, al kaç. Abi chest plate'e gir. Şunları giy. Tamamdır. Sen mal mısın? Sen ne yapıyorsun? Ha? Birader senin kafanda ne var? Hop. Hadi canım. Gel bakayım. Gel bakayım. Tamamdır, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Diğer eldeki gibi çok iyi oynuyoruz yine. Şöyle abi şunları bir atmak istiyorum ben ilk olarak. Şöyle şunları bir atalım. Yakabiliyor muyuz? Yakamıyoruz. O zaman biz bunları ne yapacağız? Şöyle şuradan şöyle düşüreceğiz. Burayı da kapatacağız. Tamamdır. Artık kimse onları alamaz. Nasıl fikir ama çok iyiydi değil mi? Ha. Kardeşim seni bir öldürmek istiyorum ben. Ama sen pro'ya benziyorsun galiba birazcık. Efekt falan da almışsın marketten ama düşürdüm tabii ki de. Evet. Düşürünce insanlara noob diyorlar ama ben inşallah noob değilimdir. Bilmiyorum. Adam nerede peki? Adam bulmak istiyorum. Hı? Pusula. Okun yönü. Ha, okun yönü. Okun yönü nereye? Okun yönü bana en yakın oyuncuyu gösterir. Şurada o zaman. Yok. Okun yönü. Okun yönü. Peki. O zaman gidelim şöyle. Orada mısın birader sen? Evet oradasın, <laughs> gördüm. Çok güzel saklanıyorsun bu arada. Abi dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ya sen çok kanser bir şeysin biliyor musun? Bekle, ben oraya geleceğim. Ender incisi bulayım, ben oraya geleceğim. Sen çok kanser bir şeysin. Bekle. Ender incisi var mı? Ender incisi. Ender incisi ha? Var mı kardeşim? Aa, adam ortaya geldi, tamam. Bu arada bunda oklar birazcık daha şey mi gidiyor? Bilmiyorum da ben oklamayı burada hiç yapamıyorum. Abi bildirim geldi. Tamamdır abi, kazandık. İkinci partta okey. Abi ne kadar iyi oynuyorum lan ben Son Oyuncu. <laughs> Üçüncü partta görüşmek üzere. Evet. Hiç tipim değişmedi öyle değil mi? Çünkü hiç hareket etmedim. Nasıldı? Sanki kamerayı hiç durdurmamışım gibi. <laughs> Neyse.
Kral Mert girmiş oyuna. Kral Mert abi dur lan dur. <laughs> Kral Mert ne alaka, dur. Kral mısın abim sen? Kral abim. Kral abim, seni ilk olarak öldüreceğim. Sen orada Kral Mert misin? Kral Mert orada. Tamam o zaman Kral Mert. Ben neden Kral Mert'e fokuslandım? Neyse bir şey olmaz. Şöyle Kral Mert'i bir öldürmeye gidelim biz. Sen kimsin de kendini kral diyorsun be adam. Al Kral Mert kendisi öldü zaten. İyi peki. Şöyle. Yok lan Kral Mert değildi o. Kral. Abi sen korktum bir an. Dur. Sen. Peki. Tamam fake attım biliyorum ama bu fake uzun sürmeyecek kardeşim. Güzel altın elmaydı gördüm. İzledim seni. Öylece izledim altın elma yerken. Çünkü hoşça kalın ve bay bay.